We have to find the root of the x, the root of the q, and change the root of the p. Also, we have to change the
Evet. 100. yılın ilk gününden bir vlog merhabası.
100. Yıl birinci gün.
Evet.
Evet.
Aa, kimse de yok. Çok güzel çekilir şimdi.
Oldu. Oldu.
Önden kim girecek?
Beraber gireceğiz.
<laughs> Aynı anda.
Olmasa da mecbur. Şu. Sana geldi.
Yani hayatım.
Bir tane fotoğraf çek kız.
Bugün 30 Ekim. Cumhuriyetimizin 100. yaşının ilk günü. Yani bence çok güzel bir gün. Bir anı kalsın video olarak. Dur o tarafa gitme bir. Bir şey daha diyecektim, unuttum.
Çok derse geç giriyor değil mi?
Ha, bugün benim için de güzel bir gün. Okulda çalışmaya başladım, bu bir. Cumhuriyet'in ilk günü, bu iki. Bir de kombinlerimiz de güzel olmuş, bu da üç. <laughs>
Zorla vlog çektiriliyor bana ya. <laughs>
Hayır ya, hadi. Ben keseceğim oraları. Ceyda'ya bak. Ceyda.
Peki mutsuzum.
Gözlerimin altı çok şiş şiş çıkıyor. Yiyecek misin? Yedin mi?
Arkadaşım şey alacağım şimdi.
Taş gibi zaten yenmiyor, biliyor musun?
Nereden aldın?
Çatıları beklediğimiz büfeden aldım.
Hı.
Üst tarafına halk ekmeği. Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ne kadar ters gidebilir bir şeyler. Yani bir saattir konuşuyorum, video çekiyorum sanıyorum. Çekmiyormuşum. <sighs> Neyse. Şimdi başıma gelenler tam liste. Bir kere tersimden kalktım sabahleyin. Çok sinirli bir şekilde uyandım. Neyse sonra onu hallettik. Gayet modum düzeldi. Müzik dinledim, bir şey oldu falan filan böyle. Modum düzeldi. Hani dedim aa ulan kombin de çok güzel işte çok tatlı falan filan böyle bir şekilde modum gerçekten çok iyiydi. Sonra Ayşenil geldi zaten, gördünüz. Orada kahvaltı ederken ceketime kuş boku bulaşmış arkadaşlar. Hani ben <laughs> onu temizleyemem. Sabah sabah midem bulandı. Mutsuzum. Montu bıraktım orada, dedim sen bunu al götür, ben bunu sonra temizleyeceğim. Ne yapacağım bilmiyorum. Of. Güzel şeylere odaklanmaya çalışıyorum ama ben bugün. Neyse güzel bir gün olacak. Vardır illa bir şey. Şans diyelim mi? Yani önde şans olmasa çok güzel olabilir ama halledeceğiz. Buradan bir şey geçeceğim. Bir şey diyeceğim. İlk işim şunları kesip böyle minik minik yapmak. Böyle bir şeyler yazıyor. Sonra bunları böyle böyle keseceğim. Böyle bu kadar bu kadar kaldı.
Bence bana el işi yaptırmadılar anaokulunda. <laughs> Biraz yamuk oluyor çünkü. Ama okunsa yeter diye düşünüyorum. Ben LinkedIn'den bir şeyler bakıyorum. <laughs> Ders çalışıyorlar diyecektim tam. <laughs> Ders çalışıyoruz da ben kulüp şeyle ilgili mail arıyordum. Kızlar da ders çalışıyor normal şartlarda ve Ayşe'nin TikTok sesleri şu an ortamı renklendiriyor.
Ha, tamam olur ama kahve.
Bu şarkılar eşliğindeki yemeğine ne diyorsun?
İştah kalmadı.
Hı.
Merhaba, gece evimize dönüyoruz.
Vloguna çek dedi. Evet, evet.
Gece eve dönüyoruz.
Tamam.
Böyle bir vlog. Çok mutlular.
Siz ne demek istiyorsunuz ya? Siz niye bu kadar mutlusunuz? Saat 7.
Kız ben gözükmüyor.
Ben ışık yok çünkü. Anlat şimdi.
Kız çıkarken dedi ki ben de hemen burada yurduma gidiyorum. Okulun yanında dedi. Size de 10 saat yol gideceksiniz dedi. Ama bütün sınıfa söyler gibi oldu.
Ağlayın dedi. Bir de Ben de duydum.
Ağlayın dedi.
Gerçekten ağlayacağız.
Üzüldük yani.
Bu arada şöyle çekiyorum. O kadar ışık yok ki böyle. Bugüne notum. Sabah 9 dersleri yasaklansın ya. Bak karanlık her yer. Çok karanlık. <laughs> Ve saat 7'ye çeyrek var. Allah'tan yağmur çamur yok şu an. Neyse bu kadar. Beni dinlemezler ama yani. Günaydın. Ve yüzyıllar sonra Şevval tekrar aramızda.
Geri döndüm.
<laughs> Onlar benim dramım.
Burada travmalarımı anlatıyorum ya. Tabii.
Çok sorry. Devam et.
Ama demin kapattım.
Ben kapatmamışım gibi kat yapacağım orayı.
<laughs> Biz de Ceyda'yla Covid anılarımızı konuşuyorduk. Nasıl tek başımıza gittiğimizi hastaneye Covid'ken.
Ben gidemezdim bu arada.
Ben tek oldum. Konserde kaptım ben korona. Sonra teste gitmem lazım. Annemler diyor ki seni biz götürelim. Diyorum ki ben sizinle aynı arabaya binemem falan. Sonra tek kendim gitmiştim.
Ben binerdim ya. Biraz bencil olacaksın bu hayatta.
Ay ne
<laughs> Ben korkarım arkadaşlar. Tek gidemezdim. Bizden koronadan çok korkuyordum.
Ama
Asla ay neredesin ya? Tek asla gidemezdim.
arabam var, ehliyetim var. Gayet iyiyim. Çok da hafif atlatıyorum.
He tabii senin araban. Evet. O zamanlar araban vardı.
Gidebilirim ambulans aldı. Yolda 10 kere aradılar.
Bu kız ne yapsın?
Gidiyor. <laughs> Ceyda'yı da ambulans götürmüş.
Ceyda tek başına ambulans. Anlat aşkım.
Evet, bu önemli bilgi. <laughs> Ben mi tutayım?
Ben de tutabilirim, fark etmez.
Ha, fark etmez. Beni ambulans aldı götürdü. Sonra ambulans beni bıraktı bir yerde. Ben gözlüğümü
Kapının önüne attı.
Bir yerde derken.
unuttuğum için şehir hastanesiydi bir de, bulamadım doktoru. Ateşim çıktı. <laughs> Sinir krizi geçirmeye başladım.
Ben koronayım, beni buradan alın.
Evet, adama diyorum ki ben koronayım diyorum. Beni almıyor. Aradılar, babam geldi.
Babam da bana kızdı.
Baban da korona değil miydi?
Evet, koronaydı.
Dönüşte nasıl döndü? Babanla mı?
Hastaneye yatırdılar beni.
Ya bu arada mesela senin astımın olduğu için ben mesela korona olsaydım, bu arada ben korona olmadım hiç.
Dönüşte bu şekilde. Babamla döndüm, eve döndüm de.
Gitmezdim. Tek tek, hele tek gitseydim ben zaten korkuyordum hani öleceğim diye korona olup. İlk zamanlar değil mi? Sen ilk zamanlar korona oldun değil
Bazıları çok hafif
Evet
mi?
atlattı ama.
ilk.
İşte ilk zamanlar.
Ben çok hafif atlatmıştım.
Anlayamadık işte o yüzden.
Hiçbir şey, grip olmuşum yani. Bir gün yattım o kadar.
Kapıyorum. El sallayın. Vlogumda neler olduğunu anlayamamışlar gel. Ben de anlayamadım çünkü her gün sadece 3 dakika çekiyorum ve başka bir güne kombin değişikliği de atlamış oluyor. Bugün de matematik dersindeyiz. Bu kadar mix. Sadece sabah günaydın dediğim vloglar parçalardan oluşan bir vlog.
Hepsi günaydın, günaydın, günaydın. 10 gün boyunca günaydın diyor.
Dün şey yazdım, çarşamba mıydı? Dün şey yazmışım. Sabah 9 dersi kapatılsın. <laughs> Öyle bir videom var.
Keşke kapatılsaydı. Şey var.
Ve karanlık çünkü saat 7'ye çeyrek var.
Tüm dersler kapatıldı.
Evet.
Yoklama da kapatılsın.
Evet, yoklama kapatılırsa.
Şimdi en sevdiğim hocanın dersine gireceğiz. Yani hepimizin en sevdiği bence, değil mi?
Hayır, ben Tuğba Hoca'yı seviyorum.
Ya aşkım tamam, Tuğba Hoca'yı şu an bu ders,
Tuğba Hoca. Ama Tuğba Hoca.
Bu sene güzel.
tamam Tuğba Hoca'yı biz çok seviyoruz da o ilk sene ders veriyor.
Evet, bu sene Esra Hoca'yı seviyorum. Bu sene Esra Hoca'yı.
<laughs> Nasıl elim eline dönmedi ama.
<laughs> Böyle diyemez. Kadın yoğun.
Yoğun anına denk gelmiş olabilir. Evet.
Bu seneki hocalardan en çok Esra Hoca'yı seviyorum.
Ama görünce böyle çok sevindim.
Bu kadar.
Merhaba dedim.
Bence hepimiz en çok Esra Hoca'yı seviyoruz.
Hello.
Hello.
Bir update. Sabah ilk derse gelirken merhaba demiştim. <laughs> Şimdi güle güle diyorum.
Merhaba.
Ya sonra biz yemek yedik.
Görüşürüz.
Pardon, derse girdik çıktık. Yemek yedik. Ders çalıştık. Şu an çok yağmur yağıyor. Ders çalışırken çekemedim çünkü aklıma gelmedi. Böyle sorumluluk sahibiyim. <laughs> İnanılmaz yağmur yağıyor. O yüzden evet, mix vlog yani gidiyorum.
Mix vlog.
Bu da şey yani hani çekiyorum ama el alışkanlığı olsun diye yani, anladınız mı? Ama vize final haftası vloglar bomba gibi gelecek. Bu şekilde.
Bize final haftası da bize bomba gibi gelecek.
Evet, onu şu andan hissediyoruz bu arada. Kaç hafta var? Bugün ayın ikisi.
20 gün.
17'si, 18'inde başlıyor.
10, 16, 17 gün var galiba.
Evet. Şimdiden hissettik yani. Bu şekilde. Güle güle.
Çok havalısın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir gün. Biz bugün Eda'ya eşlik etmek için ve ders çalışmak için erken geldik. Eda'nın section'ına geldik. Ne hissediyorsun Eda?
Çok gururlu ve mutluyum. Bir de kameraya girmek için aşağı aşağı gittim, böyle duruyorum.
Şu an ben de eğiliyorum.
Sevgili günlük. Bugün gün çok güzel başladı.
Niye piyano gibi?
Hadi yazalım.
Piyano da çünkü böyle çalınıyordu ya.
Hala taksi.
Yazdım. Oldu mu? Sevgili günlük yazdım.
Oldu.
Şimdi kasa alacağım.
<laughs> Gerçekten mi? Beni niye ciddiye alıyorsun bu kadar?
Yok piyasası çıkıyor bir.
Canım arkadaşım ya.
Çok güzel bir ya.
Çok mutlu ya.
Evet, ben bugün çok mutluyum.
Ama büyük biraz.
Eda böyle mutlu olunca ben de
<laughs>
Elim bazen başka tuşlara basıyor.
çok mutlu oluyorum.
Ben genel olarak genelde mutlu uyanıyorum.
Ne kadar biliyor musun? Şu güzel güzel var.
O yüzden modum yüksek oluyor. Kızların da modunu yükseltiyorum.
Evet.
Yok mu?
Böyle arkadaş olun. Arkadaşlarınızın modunu yükseltin.
Teşekkür ederim. Sakız var da çok zor konuşuyorum.
Ben yine konuşurum. Bugün çenem düşük mü ne?
Aa, hoca gitmiş.
Hayır hoca burada.
<laughs> Hoca değil. Yok kız ben. Bilgisayardan görüyormuş. Bir şey diyecektim unuttum. Ha, ben okulda çalışmaya başladım, tamam mı? 1'de başlıyor. Normalde kızların section'ı 1. Yani biz normalde komple 1 labına geliyoruz ama beni yalnız bırakmak için 11'e geldiler.
Aynen.
Çok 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 duygulandım. Gururlu hissediyorum.
Ya yerim ya. Tatlı.
Şu an bir açım ya. Gerginlik var hafif. Yani bitse de bitsek.
Sen kahvaltı yapmadın mı?
Yaptım da yolda gelirken acıktım. Ben çok yol geliyorum ya.
Çok az geliyor ya. Doğru.
Çok yol geliyorum. Neyse. Ben ödevin %60'ını evde yapmıştım.
Aynen.
Şimdi 10 dakikada yapıp çıkacağız. İnanıyorum buna.
İşte bilgisayar mühendisi. Binaya güveniyoruz.
Bir şey göstermek istiyorum. Bizim sevgili kulüp üyelerimiz sticker yapmış kulüp. Hemen aldım, yapıştırdım. Çok mutluyum yani. Gördükçe çok mutlu oluyorum. Hemen göstereyim bak. Aa, gördünüz mü? Çok tatlı. Bayıldım. Şunu aynı zamanda benim kartımda resmim yok. Kulüp kartımda. Ona yapıştırdım. İnşallah bana resimli kulüp kartı çıkarırlar. Yoksa benzemiyoruz da yani. Hani prenses falan olsaydı güzel dururdu. Esprili de olurdu. Biraz çirkin bir şey.
Evet.
Neyse ben de ironi olsun diye yapıştırmışım zaten. Bizim kızlar da gelirse... Benim saçlarım çok kötü duruyor. Ayşenil gelsin de tarak var onda da onun tarağıyla saçlarımı tarayayım.
Az önce diyor ki keşke Ayşenil... Yok ne dedi? Ha, umarım Ayşenil ve Tarağım bir arada gelir. <laughs> Ayşenil Tarağımı getirir.
<laughs> Evet. Ayşenil ve tarağım geldi. Sen gelmeden önce Ayşenil geldi de tarakla saçımı tarasam diye konuşuyordum.
Evet, sağ ol hocam.
Şimdi bu tarafta da yeni geldi.
Şevval mi geldi?
Geldim, yoruldum ama çok sıcak.
Bu arada ben shuttle'ı son bir dakikayla yani bindim kalktım.
Dışarıdan bindim, otobüste önündeyim okudun mu?
Sen tam vakitte mi geldin?
Hem kazak hem tren. Sıcak havada bu kombinle terliken hem kazak, örgü yün kazak hem de trench coat aldım yanıma.
Ben de öyleyim. Tişört var.
Şimdi bak şöyle bir şey oluyor. Buton da oluyormuş. Bu böyle oluyor. Biraz yavaş. Şimdi bir problemimiz var. Bak şimdi. Bak. Buraya ben şimdi blue yazacağım. Siyah oluyor. Bunu da yazalım. Burası çalışıyor, o önemli değil.
Ama niye siyah oluyor? Şimdi çözdük. Bir dakika hemen çalıştıracağım. Hep birlikte yaptık. Birlikte başardık. Bakın şimdi. Tam red olarak kalsın.
Ben çok sevdim.
Bunu 56. Niye 56? 56 olsun. Bu da 70 olsun. Bak.
Oha, çok güzel oldu.
Seninkine bakayım.
Benimki daha güzel.
Çalıştır.
Benimki
Çalıştır.
Çok güzel oldu
daha güzel.
Seninkine de bakacağım.
şimdi. 100. Şuna da 150 yapalım.
Çok hızlı olur. Oha rengi çok güzelmiş. Seninkine bakayım.
Teşekkürler. İşte bilgisayar mühendisleri böyle böyle mutlu oluyor.
Seninki niye?
Dur dur dur.
Bozuldu, kodu bozuldu.
Ya blue diyor.
Tamam sen çöz biz Ayşe'ye dönelim. Ne yapıyorsun? Evet, haftalık vlogun sonuna geldik. Ne çektim göreceğiz. İzledik. Buraya kadar <laughs> ne çektiğimi izledik. <laughs> Study'den görüşürüz. Editleri yapıp paylaşacağım. Kızlara da selam. Kapatıyorum artık. <laughs> Günaydın ve görüşürüzden oluşan. Ha?
Beni saymıyor musun?
Saymaz mıyım? Sana çevirdim ya. Bir de görüşürüz de. <laughs> Enerji.
Benim neden bu hata veriyor ya?